Merhaba arkadaşlar, ben Kova Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Madagascar The Game oynayacağız. Dördüncü bölümdeyiz arkadaşlar, başlayalım. Başlamadan önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu Kingdom olayı vardı yani, ben bunu hemen bitirmek istiyordum ya. Arkadaşlar şimdi bu dördüncü bölümü çektikten sonra Kingdom'un ikinci bölümünü çekeceğim. Sonra bunun beşinci bölümünü, sonra onun üçüncü bölümünü. Öyle gidecek arkadaşlar. Şuraya geçtik abi. Bir de şu kamera bana şuradan bakıyor, bilmiyorum. Eğer bu güzel olursa diğer videolarımda da öyle yapacağım. Bakacağım. İzleyelim arkadaşlar.
What? Where am I? Hello?
Şunun sesini biraz daha kıs. Ne oldu?
Hey, my guac. Hello?
Tamamdır.
Anybody there?
Abi tamam, sen buraları geçme. Bu kimin sesi? Hadi gel boks. Hadi gel boks.
Nothing out here but a bunch of ocean.
Hadi boks. Ya işte böyle. Hayır. Hayır. Allah belanı verme. Gerçekten diyorum ki bu gerçekten ama gerçekten en nefret ettiğim bölüm arkadaşlar.
Hey! These...
Yani nereden diyeceksiniz? Diğerleri bu bölümün yanında var ya arkadaşlar, hiçbir şey.
Six pearls.
Senin elmasların lan elmaslardan bize ver bari anasını. Bunlar bize mi gelecek? Biliyorum da <laughs> bilemezlikten geliyorum. Bana.
Hey!
Devam gidin buradan. Lan hadi burayı terk et. Hayya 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 hayya. Çıktı. Bundan çıkmadı. Demedim mi? Çıktı.
San Diego crabs are the ones back home.
Allah sizin belanızı vermeye istiyorsunuz.
Yani şundan başka bir açma şekli olsaydı güzel olurdu da. Bu ne? Kükreyerek şey açıyordu. Bundan çıkmayacak. Bundan çıkmayacak. Ama buradakiler bir çıkacak. Demedim mi arkadaşlar? Aa, balık! Balık gördüm.
Why are crabs always so angry?
Peras. Papa. Sen babam mısın lan? Babanlar bunlar öyle uzun mu oluyor? Hadi uzun oluyor biliyoruz da. Sahte. Ha papa falan.
Go to the waterfall.
Hadi siktir gidin beni. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi en nefret ettiğim bölüm bu bölüm. Bıktım artık, usandım. Bu bunlardan bana saldırmıyor bunlar neden? Tamam ben şarkı söylemeyeyim. Gittikçe berbatlaşıyor. Normalde güzel sesim vardı da bak söyleyeyim mi? Aa, tamam ben söylemiyorum. Hadi.
The plants here are nice, but I'll take New York in the fall any day of the week.
Allah Ali kardeş. Al selam aleyh selam. Selam selam.
Well, hello there, Gigantic. Take the bees to the flowers.
Alo alo. Gel. Gel.
Take us to the flowers.
Takar varız. Ya. Oh.
Take us to the flowers.
Takar varız. Ya. Woo. Bak şimdi. Ya. Woo. Hani Karadenizler olur ya.
Take us to the flowers.
Yahoo. Öyle var ya. Bana gibi arkadaşlar. Şurada. Evet. Lan burayı yeni öğrendim.
There are flowers everywhere.
Aha.
Melman's gonna hate this.
Hadi beyler girelim. Belki kestirme olabilir. Allah lanet olsun. Lanet olsun ya. Buraya düştüm ya. Yani o iyi horlamaya da. Abi nereye götürüyorsun sen beni? Eee battık iyice. Ay ne Allah'ım ne güzel, ne güzel varlıklar yaratmış.
Hey, there are little fish swimming around in here.
Şunun
They're hard to see, but I think there are fish in the water.
şu cennete bak ya. Ne güzel Allah'ım ya. Az daha batıyordum, ödüm patlıyordu. Derhal burayı terk. Sen! Lanet olsun ya. Şeref. Gel gel. Ne oldu, ödüm patladı, ödüm lanet olsun.
Hope I'm not allergic to anything.
Queen Bee. Retima Queen Bee. Queen Bee. Queen. Hay ne bitmez şeymiş ya. Ben burada yoruldum.
Al al koyayım bir al.
Ah, thank you so much, sweetie pie. One of my drones seems to recall seeing your friends walk.
Kanımda sakal var. Ah yine unuttum. Allah benim cezamı versin.
Take us to the flowers.
Oğlum biz. Ah salak beynim benim. Ah.
Hurry up, or you'll be stung.
Ben anlamam vallahi.
I need to find a flower soon.
Babanın uşağı değilim ben. Beni de öldürmez söylüyor.
Hey!
Sokuyorlar.
Oh! I don't know how much more damage I can take. Oh!
Ay bunlar ne? What? Motor.
Hey!
Aha vücudu yok.
Ow!
Ya abi ne biçim bir sestir bu ya. Hayır, ölemem, ölemem. Ölemem.
I bet if I ate
Biliyorum ne olduğunu. Ye, yedin mi? Ye. Yi beni. Agarıyor, yi beni. Eski kanalımda. Agarıyor, yi beni. Yi beni bak. Yi beni. Heh? Allah'ım var ya. Ya Allah'ım yapma bunu işte.
Count the mushrooms.
Al şunu. May maşallah, may maşallah, vay senin may maşallah. Ulan bana bana. Ben bu buranı aslanım. Senin babanı bu. Bu buranı öldürürüm. Abi satıyoruz yani on lira bak tane on lira abi yani. Böyle aramızda böyle kötü şeyler olmasın yani abi. Allah'ım sana dua ediyorum bak ben bunu böyle bir yapıştır bitirirsem var ya. Allah'ım da gitti. Hadi bitiriyorum, az kaldı az kaldı az kaldı hadi. Allah'ım şuraya bak şuraya bak şuraya bak şuraya bak şuraya hadi hadi al hadi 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 bit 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 şerefsiz. Bit bit. Yaptım bir seferde yaptım. Yaptım bir seferde. Ha nefret ettiğim yine böyle. Bak bu bu bölümün işte busundan nefret ediyorum. Ne? Kas kas kas. Oha! F P S ile kaç? Oha! F P S altıya düştü bir an. Ne oluyor lan?
Aa! Ne F P S bu kadar değil? Oha oha! Yok artık. Abicim niye böyle böyle yaptı abicim? Ha çok güzel, aa, çok güzel. Güzel güzel, hadi hadi aferin abi. Hadi böyle de böyle de hadi.
I tried to give the suit the benefit of the doubt, but I can't anymore. This place is evil.
Abi bu geçen bölümde de kasıyordu galiba böyle oynadığımda. Öyle hatırlıyorum ben. O zaman bölümde sıkıntı var abi. Bak geçen de video çekmiyordum ben. Geçen oynadığımda yine böyle kasıyor. Abi şu F P S beşe düştü ya. Yuh. F P S'yi göremezsiniz çünkü benim kafam var orada ama şu anlık yok. Neden şu anlık yok? Çünkü ben şu an video çekiyorum.
That's it. This place sucks.
Saks. Terbiye. Hayır! Sikerim seni. Aa! Abi bu ne bak? Aa, vallahi geçen bölümde kasıyordu harbiden bak. Kasmaktan oynayamıyordum oyunu. Bu bölümde bir şey var. Baksana abi. Abi bu F P S niye böyle?
I tried to give the suit the benefit of the doubt, but I can't anymore.
Sinirlerim bozulmaya başladı.
This place is evil.
Bak bak. Hayır! Bundan bak, ay bunun yüzünden Madagaskar'dan soğuyor. Bak an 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 an.
Wow, I'm really getting whooped here. Strange.
Sakin olun, sakin. Bu, tamam bu bölümde sorun var. Abi gerçekten diyorum, video çekmiyorken bile böyle oluyordu ya. seksen tane malım var yani abisi. Hayır! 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 Allah korusun, Allah korusun. Allah.
I tried to give the suit the benefit of the doubt, but I can't anymore. This place is evil.
Lan lan direkt. Öyle. Ay o kadar gidiyoruz. My name is Barry Allen and I'm with the black. Beni fena sikerim.
I tried to give the suit the benefit of the doubt, but I can't anymore. This place is evil.
Allah'ım korudun beni.
Ee, buradan gidiyoruz. Çünkü orada açıver var. Hadi. Haydi. Başka gelen var mı? Ya bu şerefsizi hayatta unutmam he. Hayatımda bu oyunu kaç kere oynamışımdır ananı. Sakin beyler. Niye parti var demiyorsunuz? Niye? Abi. Yanlış. Hayır. Böyle olmamalıydı. Vay abi kasma ya. Arkadaşlar vallahi biliyorum. Bırak. Abi sinirlerim tamamen çıkmaya başladı.
I'm getting nailed here.
Tamam ama yakındır. Bilgisayar kırılırsa şaşırmayın. Yani öyle demeyeyim de video gelmezse şaşırmayın. Gerçekten diyorum, şaşırmayın. Ay, aa, aa, gel buraya, gel buraya.
I tried to give the suit the benefit of the doubt, but I can't anymore. This place is evil.
Biz yanlış yere gitmiyoruz değil mi? Ha, gitmiyormuş. Hayır, lanet olsun! Şu anasını sattım öyle bir kere de kazmasın bak. Bir kere abi bak, bir kere diyorum o kadar bak. Yaptım.
I tried to give the suit the benefit of the doubt, but I can't anymore. This place is evil.
Seni gidi, seni gidi lanet olsun, seni gidi.
Hey!
Seni gidi fındık kıran.
Ow!
Ben bir siktir dedim be.
Cat's gotta be quicker if I want to survive.
Yaptım. Bana ne yaptım?
Where did Melman go?
It was right behind us.
Gloria.
Alex!
Marty! Gloria!
Mari, Gloria.
It touched my head.
Mari, Gloria. Evet. Bir bölümünde sonuna geldik arkadaşlar. Bir başka Kova Oyuncu videosu. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.